Merhaba arkadaşlar, EDİZON Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde de Çanta Yayınları 8. Sınıf Matematik Etkinlikli Kazanım Soru Bankası'ndan olasılık konusuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bu dersimize kadarki önceki derslerimizde olasılıkla alakalı konu ile alakalı her şeyi öğrendik arkadaşlar. Şimdi bu dersimizle beraber artık testlere falan geçiyoruz. Hemen onun akabinde de yeni nesil testlerimiz başlıyor arkadaşlar. Dersimize geçmeden önce YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayınız diyoruz. Ve hemen ilk sorumuzla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk sorumuzda ne diyor şimdi bize? Aşağıda Kocaeli'den Adana'ya hareket edecek bir otobüsteki yolcu dağılımı verilmiştir. Bu otobüste numara yazılı koltuklar boş koltuklardır diyor. Yani burada 3 numaralı, 11 numaralı, 20 numaralı falan bu numara yazan koltuklar boşmuş. Tamam. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Hemen cevaplayalım. Ebru ve annesi yan yana yolculuk etmek isteyip Ebru koridor tarafındaki bir koltuğu istemiştir. Annesi ve Ebru'nun istedikleri gibi bir koltuk seçtiklerine göre arkadaşlar bunlar önemli. Olasılığı çözebilmeniz için arkadaşlar olasılıkta örnek uzayınızın ya da evrensel kümenizin ya da olası bütün durumlarınızın ne olduğunu tespit edebilmeniz gerekir. Çünkü olasılık dediğimiz şey neydi? Olasılık istenen bölü istenen bölü tüm olaylardı değil mi? Yani aslında aşağıda örnek uzay. Yani istenen bölü örnek uzay tüm ihtimaller. Şimdi arkadaşlar sizin tüm ihtimallerinizin bir çerçevesi olur hep. O çerçeve ne? Ebru'nun istedikleri gibi bir koltuk seçtiklerine göre. Neyi istiyordu Ebru? Ebru diyordu ki ben koridorda oturacağım. Hemen yanımda da annem oturacak diyordu değil mi? Tamam. O zaman bunların ikisinin de istediklerinin olabilmesi için yan yana koltukların boş olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Başka ihtimal yok. Sadece bu 6 koltuktan bir tanesine otururlar arkadaşlar. İşte benim örnek uzayım bu. 6 tane ihtimalden bir tanesine oturdular. Ne yaptı? Bunlardan Ebru koridora oturdu. Annesi de cam kenarına oturdu değil mi? Evet. O zaman bunlardan bir tanesi Ebru'nun istediği koltuktur. Peki Ebru'nun 32 nolu koltuğa oturabilmesi için nereye oturması lazım? Buraya oturması lazım. Bunun ihtimali de 1 bölü 6'dır arkadaşlar. Tekrar diyorum. Olasılığı doğru anlayabilmek için sizin örnek uzayı, evrensel kümeyi, olası tüm olayları bilmeniz gerekir. Yani olası tüm olaylar bazı durumlarda çok sayıda olurken bazı durumlarda bu tarz kısıtlayabilir. Kısıtlamamız ne burada? Ebru koridorda oturacak. Hemen yanında annesi oturacak. Tamam. O zaman iki tane koltuk yan yana olacak. Yani benim örnek uzayım artık nedir? Hangi iki tane koltuk yan yanadır? Bunlar, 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 bunlar. Yani 6 tane değil mi arkadaşlar? 6 tane. Bunlardan bir tanesi şunu oturmak istiyor Ebru. 32 numaralı koltuk olabilir mi diyor. Tamam, olabilme ihtimali nedir? İşte bunun 6 tanesinden bir tanesidir arkadaşlar.
Evet, şimdi bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Bu otobüste numarası 3'ün katı olan bir koltukta ve cam kenarında seyahat etmek isteyen bir kişinin 39 numaralı koltukta seyahat etme olasılığı kaçtır? Tekrar ediyorum. Olasılığı doğru anlayabilmek ve doğru soruları doğru yapabilmek için örnek uzayın ne olduğunu bilmek gerekir. Örnek uzay her zaman sayı olarak değişebilir. Ne diyor şimdi? 3'ün katı olacak diyor ve cam kenarı olacak diyor. O zaman benim örnek uzayım ne burada? 3'ün katı olup da cam kenarında olan sayılar nelerdir? Bakıyorum şimdi. Hemen cam kenarlarına bakıyorum hızlıca. 21 var. 39 var. Öbür tarafta cam kenarına bakıyorum. 42 var. Başka bir şey yok. Cam kenarında olup da 3'ün katı olan kaç sayı var? 1, 2, 3 tane var. Benim örnek uzayım kaç? 3. Peki 39 numaralı koltukta seyahat etme olasılığı kaçtır? Bir tane o işte burası. Yani 1 bölü 3'tür. Olay işte bu kadar basittir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda Ali ve İsmail bu otobüste arka arkaya oturmak isteyip Ali'nin koltuk numarasının İsmail'in koltuk numarasından daha küçük olmalıdır. Bakın Ali'nin koltuk numarası İsmail'in koltuk numarasından daha küçük olacak değil mi? Ve arka arkaya bunlar ne yapacak? Arka arkaya oturmak istiyorlar. O zaman arka arkaya oturmak istiyorlar. O zaman arka arkaya oturmak istediklerinde şu arka arkaya oturmak isteyenlere bakalım. Burası. Bakın şu ikisi olabilir. Şu ikisi olabilir. Şu ikisi olabilir. Bu ikisi olabilir. Bakın bunlar benim neyim? Örnek uzayım değil mi? Örnek uzayımın sayısı. Bu ikisi olabilir. Arka arkaya başka koltuk olan var mı? Yok. Yani ihtimaller şu ikisi, şu ikisi, şu ikisi, şu ikisi, şu ikisi, bu ikisi ve bu ikisi arkadaşlar. Tamam, arka arkaya oluyor. O zaman bunlardan nedir? İşte Ali ne yapacak? Ali'nin koltuk numarası İsmail'in koltuk numarasından daha küçük olacak diyor. Ali'yi buraya oturt, diğerini buraya oturt. Ali'yi buraya oturt, bunu buraya oturt. İşte Ali'yi buraya oturt, bunu buraya oturt. Bu ihtimalde Ali'yi buraya oturt, diğerini buraya oturt gibi düşünebilirsiniz. Buna göre koltuk numara seçimi yapılırsa Ali'nin 26 numaralı koltukta oturma olasılığı kaçtır? Tüm olasılıklar kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Demek benim örnek uzayım 7. Bitti. 26 numaralı koltukta oturabilmesi için Ali'nin şu seçenek olması lazım. Yani 1'dir o seçenekte. Dolayısıyla arkadaşlar nedir cevabımız? 1 bölü 7'dir deriz değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda arkadaşlar ne diyor şimdi bize? Buse ve Nihan matematik oyunu oynarken Buse aklından bir sayı tutmuş. Ve Nihan'a şu bilgileri vermiş. O aklından tuttuğu sayı ile alakalı. Aklımdan tuttuğum sayı 1 ile 110 arasındadır. Tamam. Şu ana kadarki bilgiler senin örnek uzayının 1 ile 110 arasında olması değil mi? Tamam. Bu sayının 3 farklı asal çarpanı vardır. Örnek uzayım benim o zaman sayı adedi kaç oldu? Biraz daha düştü değil mi? Çünkü bu 1 ile 110 arasındaki sayıların arasından 3 tane farklı asal çarpanı olanları da bilmem lazım. Tamam.
Nihan'ın Buse'nin aklından tuttuğu sayıyı ilk tahminde bulma olasılığı kaçtır diyor arkadaşlar. Peki 1 ile 110 arasındaki sayıları biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Peki bu sayılar arasında 3 farklı asal çarpanı olanları biz nasıl bulacağız arkadaşlar? Şu şekilde bulacağız. En küçük asal sayı kaçtır arkadaşlar? 2'dir değil mi? 2 üzeri 1. Ondan sonraki asal sayı 3 üzeri 1. Ondan sonraki asal sayı 5 üzeri 1 diyelim değil mi? Buradan gelecek olan sayının çarpımı nedir arkadaşlar? 5 kere 3 15, 15 kere 2 30. Tamam. Bir tane daha yazalım şimdi. Yani şimdi değiştire değiştire ihtimalleri geliştiriyorum arkadaşlar. 2, 3, 5. Yani şu anki asal sayım 2, 3, 5. Peki 2, 3, 5 değil de ilk ikisini sabit tutalım. 5'i değiştireyim. 2, 3, 7 olsa olur mu? Hepsi birinci yani üstleri birinci kuvvetleri olan olsun. 7 kere 3 21. 21 çarpı 2 nedir arkadaşlar? 42'dir. Tamam. Peki şu olabilir mi arkadaşlar? Şu 2, 3 yine sabit kalsın. 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 7 değil de 11 olsun. Tamam. Bunun üçünün çarpımı nedir arkadaşlar? 11 çarpı 3 33, 33 çarpı 2 66'dır. Devam ediyorum. 2, 3 sabit kalsın. Bunu 13 yapsam ne olur bakalım. O ihtimalin içerisine giriyor mu? 2 üzeri 1, 3 üzeri 1, 13 üzeri 1. Bu üçünün çarpımı nedir arkadaşlar? Bu üçünün çarpımı 13 çarpı 3 39, 39 çarpı 2 nedir? 72'dir. 78'dir çok pardon. Bu 13'ü bir de ne yapalım? Bakalım 17'de kurtarıyor mu? 2 üzeri 1, 3 üzeri 1. Ondan sonra işte 17 üzeri 1. 17 çarpı 3 nedir arkadaşlar? 51'dir. 51 çarpı 2 nedir? 102'dir. 17 değil de 19'da kurtarır mı? Kurtarmaz. Ama biz yine de ben size göstereyim. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 19 nedir arkadaşlar? 3 kere 2 6. 6 çarpı 119, 6 çarpı 19 da 114'tür. Yani 110'un dışına çıkmış olur. Bu ihtimal benim o ihtimallerin dışına çıkıyor. Yani 1 ile 110'un dışarısına çıkıyor. Şimdi ben 2 ile 3'ü sabit tutup son basamağı değiştirdiğimde ne oldu arkadaşlar? En son 17'ye kadar gelebildim. Peki 2 ile 3 sabit tutmayı değil de ben 2'den başlamak değil de 3'ten başlarsam ne olur? Peki 3 çarpı 5 çarpı 7 dersem ne olur mesela? Bunun arkadaşlar cevabı 7 kere 5 35, 35 çarpı 3 105'tir. Artık 3 çarpı 5 çarpı 11'e bakmaya gerek yok değil mi? Uçar gider yani sayı. Ondan sonra zaten arkadaşlar 5 çarpı 7 nedir? Yani şunu demek istiyorum. Ben 3 ile 5'i değil de 5 çarpı 7'yi dikkate alayım. 5 çarpı 7 nedir? 35. Bundan sonraki asal sayını 11. O da uçar gider. Dolayısıyla benim farklı asal çarpan olarak düşündüğümdeki bütün ihtimaller bunlardır. Şimdi ben bunları bir tık daha değiştireceğim arkadaşlar. Mesela şuradaki 30'dan farklı sayıları da türetmeye çalışacağım. Yani örnek uzayımdaki sayı adetini bulmaya çalışıyorum.
Şimdi arkadaşlar bu 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 değil de şu olamaz mıydı? 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 olsaydı yine bunun asal çarpan sayısı kaç? 3. Sadece üstleri kuvvetleri değişti. 4 çarpı 3 12. 12 çarpı 5 60 oldu değil mi? Peki bu değerli arkadaşlar zaten 4 değil 8 olsa mesela burada 8, yani şurayı 4 yazabiliriz. 8 çarpı 3 çarpı 5 olsa ne olur arkadaşlar? 24 çarpı 5 120 uçar gider. Yani 2'yi artık oynatmama gerek yok. Çünkü 2'nin ikinci kuvvetinden sonraki sayılar 110'un dışında uçup gidiyor. Şimdi 3'ün kuvvetlerini değiştirelim. Yani şurada 3'ün kuvvetini değiştirelim. 2 üzeri 1 sabit kalsın. 3 üzeri 2'yi alalım mesela. Bir de şurada ne alalım? 5'i alalım arkadaşlar. 3 kere 3'ün ikinci kuvveti kaç? 9. 9 kere 2 kaç? 18. 18 çarpı 5 kaç? 90. Tamam. 3'ün 3. kuvvetini alırsan zaten uçar gider. Sen şimdi bunu mesela 5'i şimdi oynatalım bakalım burada. 5'in birinci kuvveti değil ikinci kuvvetini alalım. 2 çarpı 3 kaç? 6. 6 çarpı 25. Ne olur arkadaşlar? Uçtu gitti. 150 oldu. Yani sınırın dışına çıktı. Dolayısıyla ben şimdi yani asal çarpanı 2, 3, 5 olup da üstlerini değiştirdiğimde buradan benim örnek uzayımdan 3 tane eleman elde ettim arkadaşlar. Bakalım şimdi şuradan bir şey elde edebilecek miyim? Yani 2 çarpı 3 çarpı 7 42 ya. Bu sefer 2 üzeri 2 yani 4 çarpı olursa ne olur arkadaşlar? Yani şunun 2 katı arttığını düşünün. Buradaki 2 katı arttığı için bunda 2 katı artar. 84 olur. Bu zaten 8 kat arttığı zaman ne olur arkadaşlar? Uçar gider. Şimdi bu 3'e bakalım. Şu 3'ü değiştirebiliyor muyum arkadaşlar? Ona bakalım şimdi. 2 üzeri 1 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 7 üzeri 1. Yani şunun 3 ile çarpıldığını düşünün. İşte 9 çarpı 2 18, 18 çarpı 7. Yani bu ne olur arkadaşlar? Bu 126 olur. Buradan bir ihtimal gelmez artık. Buraya artık oynamaya gerek yok. Şimdi buraya bakalım. 2 çarpı 3 çarpı 11 66'ya. Mesela 2'nin en küçük olan en küçük asal çarpan 2'nin bir kuvvetini arttırdığımda 66 çarpı 2 122 olmaz mı arkadaşlar? Uçtu gitti. Bunu oynatamıyorum. Bunları oynatamazsam zaten şunları da oynatamam arkadaşlar. Yani bunları oynatırsam çünkü yani 78 çarpı 2 işte ne olur? 156 olur. İşte 102 çarpı 2 ne olur arkadaşlar? 204 olur. 105 çarpı 2 ne olur? 210 olur falan. Yani benim hedefim şu an 1 ile 110 arasında kalmak ve asal çarpan sayısını 3 tutmak arkadaşlar. Şimdi 1 ile 110 arasında olup asal çarpan sayısını 3 olarak hesapladığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane sayım oldu. Yani benim örnek uzayım neymiş arkadaşlar? 9'muş değil mi? Peki bunlardan bir tanesini işte Nihan aklından tutmuş değil mi? Buse aklından tutmuş. Bunlardan hangisi olabilir arkadaşlar? Bir tanesi olabilir. Yani Buse'nin tutmuş olduğu sayıyı benim bulma ihtimalim nedir? 9'da 1'dir. Yani 1 bölü 9'dur arkadaşlar. Bu kadar basit. Yani olasılıkta doğru cevabı verebilmek için sizin örnek uzayınızı ya da evrensel kümenizi ya da bütün ihtimaller nelerdir onların sayısını bilmeniz gerekir arkadaşlar. Aksi takdirde olasılığı yaparken sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Ne diyor bize şimdi burada? Bir torbada kırmızı, beyaz, sarı ve mor renkli olmak üzere toplam 20 bilye vardır diyor arkadaşlar. Bu torbadaki bilyeler ile ilgili şunlar bilinmektedir. Torbada en az beyaz renkli bilye ve en çok mor renkli bilye vardır diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda arkadaşlar en az beyaz renkli bilye olduğu için en sola beyazı yazayım. En fazla neymiş arkadaşlar? En fazla da mor renkli bilyeler varmış. Moru da arkadaşlar en sola, en sağa yazayım. Burası en az tarafı olsun. Burası da en fazla tarafı olsun. Arasında da ne olsun arkadaşlar? Diğer iki tane renk sarı, beyaz, sarı ve kırmızı. Tamam, kırmızı olsun. Şunlarla alakalı bir bilgi vermemiş. En az beyaz renkli var. En fazla da mor renkli var değil mi? Tamam. Farklı renklerden eşit sayıda bilye yoktur diyor. Farklı renklerden eşit sayıda bilye yoktur. Yani bunların hiçbir tanesinin eşit olma ihtimali, eşit olmaması gerekiyor arkadaşlar. Buna göre diyor ki bu torbadan rastgele seçilen bir bilyenin beyaz renkli bilye olma olasılığı en fazla kaçtır? Arkadaşlar bir şeyin olasılığının en fazla olabilmesi için onun adedinin çok fazla olması lazım. Yani beyazın olasılığının çok yüksek olabilmesi için beyaz sayısının olabildiğince yüksek olması lazım. Peki beyazı yüksek olurken orada üst taraftaki sınırlayan şey ne? Eşit olmaması ve beyazın en az sayıda olması gerekiyor arkadaşlar. Peki beyaz hem en az olacak hem de en fazla olacak. Şimdi ben eşitlikten başlayayım. Bunlar diyelim ki hepsi birbirine eşit olmuş olsaydı ne olurdu sayı olarak arkadaşlar? 5, 5, 5, 5. Tamam. Şimdi beyazı ben yavaş yavaş çok hafif hafif azaltarak arkadaşlar ne yapacağım? En yüksek sayıda tutmaya çalışacağım. 4, 5, 5, 6. Bakın buradan aldım, buraya verdim. Bu fazla oldu şimdi. Sıkıntı yok. Ama şu eşitliği de bozmam lazım. Ortadaki eşitliği. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki 4'ü bir tane daha azaltıyorum. Buradan da bir tane azalttığımda arkadaşlar şöyle eşitliği bozmuş oldum değil mi? 3, 4, 5 yani 3, 4, 5. Peki burası ne olur arkadaşlar? Burası da bir tane buradan azaldı. Bir tane buradan azaldı. Burası 8 oldu. Farklı durumlarda baktığınızda 3, 4, 5, 8, işte 3, 4, 6, 8 olabilir. Ama önemli olan benim için şuradaki beyaz değil mi? Bunların hangi sayı olduğu önemli yok artık bundan sonra arkadaşlar. Beyaz en fazla 3 olabilir. Peki beyaz 3 tane fazla oldu. En fazla 3 tane olabilir. Toplam kaç tane top var? 20 tane top vardır arkadaşlar. Peki daha doğrusu bilye vardır. Beyazın olma olasılığı en fazla kaçtır? 3 bölü 20'dir deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Satrançta fil çapraz hareket etmektedir. Buraya bir tane fil koymuş. Yanda konumu verilen bir filin bir hareketi sonucunda 3'ün katı olan bir satırda olma olasılığı kaçtır diyor. Arkadaşlar bu fil nasıl hareket ediyor? Şöyle hareket ediyor değil mi? Çapraz bir şekilde hareket ediyor. Şöyle hareket ediyor. Şimdi bu hareketi sonucunda kaç tane farklı yere gidebilir fil? Baktığınızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane farklı yere gidebilir değil mi? Tamam. Benim örnek uzayım o zaman kaç? 13. Bitti. Dedim yani örnek uzayı sen tespit ettikten sonra zaten soru senin için çok ama çok kolay. Diyor ki 3'ün katı olan bir satırda. Şimdi bakalım şurası 3'ün katı. Yani şurası olabilir ve şurası olabilir değil mi? İki tane ihtimal var şimdi burada. Bir de 6'nın katlarına bakalım. Burası olabilir. Bir de burası olabilir arkadaşlar. 9'un katı zaten yok. Yani bunlardan kaç tane yere gittiğinde 3'ün katı oluyor arkadaşlar? 4 tanesine. 3'ün katı olan bir satırda olma olasılığı kaçtır? 4 bölü 13'tür deriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bize ne diyor burada? Bir torbada 1'den 10'a kadar olan doğal sayılardan ardışık olan 4 tanesinin yazılı olduğu 4 kart vardır. Yani 1, 2, 3, 4 yani 2, 3, 4, 5 ondan sonra işte 4, 5, 6, 7 gibi yani. Bu torbanın içerisine 20'den 30'a kadar doğal sayıların yazılı olduğu kartlar atılıyor. 20'den 30'a kadar olan doğal sayılar 20, 21, 22, 3 derken işte 30'a kadar bunlar atılıyormuş. Tamam. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın asal çarpan olma olasılığı 2 bölü 5'tir diyor arkadaşlar. Bakın asal çarpan olma olasılığı neymiş arkadaşlar? 2 bölü 5'miş değil mi? Şimdi tabii ki bu en sade hali. Arkadaşlar ama ben şunu biliyorum. Benim örnek uzayım kaç tane onu biliyorum değil mi? Değerli arkadaşlar, bu torbanın içerisinde 4 tane top var mı? Var. Ben bunun içerisine kaç tane top attım arkadaşlar? Bakın ilk bakışta hemen tak da 10 deme. Gözünü seveyim. Yani 20'den 30'a kadar ikisi de dahil arkadaşlar tam 11 tane top vardır. 4 tane de zaten içinde vardı, 15 tane. Tamam. Şimdi acaba yukarıda yazılı olan ne olabilir? Yani nasıl buluyoruz bunu? 5'ten 15'e kaç kat arttı? 3 kat. Buradan buraya kaç kat arttı? 6 kat. 3 kat artarsa 6 olur. Tamam. Heh. Demek ki neymiş olay? Yani 1'den 10'a kadar ki ardışık olan 4 tane sayının içerisinde ve bu sayıların içerisinde toplamda 6 tane 3'ün katı olan bir sayı varmış arkadaşlar. Değil mi? Diyor ki 2 bölü 5 olduğuna göre diyor, başlangıçta bu torba içerisinde yer alan kartlar üzerinde yazan en küçük sayı en fazla kaçtır? Yani benim aslında 1'den 10'a kadar maksimum tutmam lazım. En küçük sayıyı 10, 9, 8, 7. Yani 7 almam lazım mesela eğer işimi görüyorsa. O görmüyorsa işte 9, 8, 7, 6'ya bakmam lazım gibi. Şimdi arkadaşlar şu anki durumda yani şurada kaç tane 3'ün katı sayı var?
1, 2, 3, 4 değil mi? Heh, tamam, 4 tane. Bana kaç tane daha lazım şimdi 3'ün katı olan sayı? 2 tane daha lazım. İhtimallere bakıyorum. Şimdi en yüksekten başlıyorum. Çünkü ne? En fazla istiyor benden. 10, 9, 8, 7. Burada 2 tane 3'ün katı sayı var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? 9, 8, 7, 6'ya geçiyorum. Burada 3'ün katı 2 tane sayı var mı? Var. Hah, işte bu benim işimi görür. Eğer 6, 7, 8, 9 bir de 20'den 30'a kadar bu sayılar varsa bu sayıların içerisinde zaten şu anki durumda 6 tane ne var? 3'ün katı olan sayı var. 15 tane de normalde sayı var arkadaşlar. Dolayısıyla en az olan sayı, en küçük sayı en fazla ne olabilirmiş arkadaşlar? 6 olabilirmiş deriz değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ne diyor şimdi bize? Yanda verilen hedef tahtasına isabet eden bir atışın 3'ten büyük ve kök 2 ile çarpıldığında bir doğal sayı olan bir sayı olduğu bilindiğine göre bu sayının 8'den büyük bir sayı olma olasılığı kaçtır? Benim evrensel kümem şimdi burada ne arkadaşlar? Yani örnek uzayım ne? Kök 2 ile çarpıldığında kök 2 ile çarpıldığında doğal sayı olacak ve 3'ten büyük olacak değil mi? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Kök 2 ile ben neyi çarparsam bir doğal sayı olur? Kök 2'li bir şeyi çarparsam değil mi? Mesela 1 kök 2'yi çarparsam, işte 2 kök 2'yi çarparsam, 3 kök 2'yi çarparsam, 4 kök 2'yi çarparsam, 5 kök 2'yi çarparsam, 6 kök 2'yi çarparsam, 7 kök 2'yi çarparsam, 8 kök 2'yi çarparsam gibi değil mi? Kök 2'li bir şeyi çarpmam lazım. Baktığımda arkadaşlar burada kök 1'den ta kök 100'e kadarki sayılar var değil mi? Bakıyorum şimdi bakalım. Bu kaç aslında? 1'i içeri soktum. Kök 2'ye eşit oldu. 2'yi içeri 4 olarak çok soktum arkadaşlar. 8 oldu. 3'ü içeri 9 olarak soktum. Kök 18 oldu. 4'ü içeri 16 olarak soktum arkadaşlar. Kök 32 oldu. 5'i içeri 25 olarak soktum. Kök 50 oldu. 6'yı içerisine 36 olarak soktum. 72 oldu kök içerisinde. Bu da arkadaşlar 49 olarak girerse kök 98 oldu. 8'i içeriye sokarsam arkadaşlar 64, 128 oldu ama neydi? En fazla 100'e kadardı. O zaman nerede bitiyor benim ihtimallerim? Şurada bitiyor. Şimdi arkadaşlar kök 2 ile bunların hangisini çarparsam 3'ten büyük olur. Yani 3'ten büyük olması için arkadaşlar nereden büyük olması lazım değerli arkadaşlar? Kök 9'dan büyük olması lazım değil mi? Kök 2 ile kök 2'yi çarparsan bir kere zaten 2 olur değil mi? Kök 2 ile 2 kök 2'yi çarparsan ne olur? 2 kök 2 çarpı kök 2 nedir? 2'dir. 2 kere 2 nedir? 4'tür. Bu da olmuyor. 3'ten büyük olacak. Kök 2 ile kök 2'yi çarparsam ne olur? 2'dir. 2 çarpı 3 nedir? 6. Tamam, bu olabilir. Yani şunların hepsi olabilir değil mi? 3'ten fazla olduğu için bunların hepsi olabilir. Tamam. Şimdi benim örnek uzayım kaç arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5. Benim örnek uzayım 5 tane. Diyor ki 8'den büyük bir sayı olma olasılığı kaçtır diyor. Yani bu sayının 8'den büyük bir sayı olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar 8 dediğimiz şey nedir köklü ifade karşılığı olarak? Kök 64 değil midir? Tamam. Buradan hangisi kök 64'ten büyük? Bu ve bu. Yani iki tanesi. O zaman arkadaşlar 8'den büyük bir sayı olma olasılığı kaçmış?
2 bölü 5'miş deriz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bu dersimizde de gerçekten çok değerli sorular çözdüğümüzü düşünüyorum. Kesinlikle yeni nesil soru tarzlarına çok yakın. Hani sınavlarda zaten buna yakın sorular çıkar arkadaşlar. Gerçekten bu soruları bilmiyorum, anlayanlar için konuşuyorum. Anladıysanız çok iyi bir yoldasınızdır derim. Anlamadıysanız endişelenmeyin. Videoları tekrar izleyin. Konuya tekrar başlayın. İlk videodan itibaren, olasılık videosuna itibaren arkadaşlar. Size tavsiyem bu noktada bu şekilde olur. İnşallah yani kanalımız arkadaşlar sizler için sadece bu 8. sınıflarda değil, aynı zamanda sizin gelecekte okuyacağınız 9. 10. 11. 12. hatta ve hatta üniversite sınavından sonraki o süreçte KPSS sınavında bile sizin faydalanabileceğiniz bir kanal haline getireceğiz arkadaşlar. Bu kanalda bir öğrenci istediği her şeyi bulacak. Bu kanalda öğrenci istediği her şeyi bulacak ve dışarı gidip de dershaneye ya da başka yerlere para harcamak zorunda kalmayacak arkadaşlar. Bizim hedefimiz bu doğrultuda bir kanal oluşturabilmek. Sizlere sadece ders olarak değil, böyle genel kültür anlamında da bir şeyler aktarabileceğimiz bir kanal haline getireceğiz. Belki bazen röportajlarımız olacak. Başarılı insanlarla röportajımız olup sizlere bir ilham kaynağı oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Tabii bu noktada sizden ricamız, tabii biz bu şekilde gayret ediyoruz, çabalıyoruz ve bu planlarımızın oluşabilmesi için yani bütün gayretlerimizi ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Bizim sizden tabii ki ricamız nedir? Elbette ki bunu yapıyorsunuzdur umarım. Yani çünkü video izliyorsunuz, o çok güzel işte anladık deyip kanala abone olmamazlık yapmıyorsunuzdur diye umut ediyorum. Eğer böyle yapıyorsanız sizden rica ediyorum, kanala abone olunuz arkadaşlar. Ricamız bu. Onun dışında gerçekten hani faydalı olduğunu da düşünüyorsunuz arkadaşlar, sizlerden yine ricamız etrafınızdaki arkadaş grubunuza, sınıfınıza, işte okulunuzda ya da mahallenizde yaşayan insanlara bunları tavsiye ederseniz bu kanal arkadaşlar, onları da bu kanala abone yaparsanız ve onlar da bu kanaldan faydalanırsa arkadaşlar, biz de insanlara faydalı olduğumuzu düşünürsek ne ala, bizden mutlusu olmaz yani. O yüzden desteklerinizi rica ediyoruz arkadaşlar. Bu önemli, bu güzel derslerimiz bu şekilde devam edecek. Şimdi bir sonraki olasılık dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyoruz arkadaşlar.